Yoluna devam ediyor. Oyuncu performansları, motivasyonları yolunda. Rangers maçı var.
Evet.
Perşembe günü. Rangers'ta az önce dedin işler yolunda gitmiyor. Yeni teknik direktörle birlikte hem taraftar da memnun değil hem en son ligde de değil mi?
Yenildiler.
Motherwell'e 2-1 mağlup oldular. Nasıl bir maç bekliyorsun? Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun? Hava nasıl? Ambiyans nasıl? Biraz bahset bize.
Yani bugüne kadar oynanan takımları gözümüzün önüne getirelim. Bir Olimpik Lyon, bir Atletik Bilbao, işte Manchester United, içeride oynananlar mesela baktığın zaman hepsi bunlar.
Tabii.
AZ Alkmaar sonradan tanıdık kendilerini.
Aha.
<laughs> Hem Fenerbahçe hem Galatasaray'la.
Bayağı iyi bir çocuklar.
Acı bir tecrübeyle.
Sonradan tanıdık. Yani baktığın zaman hani şu anda normal aşamada, yani normal lig aşamasında oynadığı takımlardan daha güçlü bir takım değil Fenerbahçe'nin oynayacağı Rangers.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Ve Fenerbahçe grup aşamasındaki performansında değil.
Kolay geçer mi diyorsun?
Ve Fenerbahçe grup aşamasında olmayan Kostic'e sahip, grup aşamasında olmayan Skriniar'a sahip, grup aşamasında olmayan Talisca'ya sahip.
Talisca var.
Bugün itibariyle yani 2025 yılının 3. ayına girdik. 2 ayı tamamlandı. 2024 yılını Fenerbahçe Eyüpspor beraberliğiyle kapattı, hatırlayın. Eyüpspor beraberliğiyle kapatıldı. Christmas tatiline gidildi.
Sonra hep kazandı.
Puan farkı 8. Avrupa'da ne olacağı belli değil.
Evet.
İş 2 maça kalmış. İşte Mourinho 2 puan yeter diyor. Ve hatta ben söyledim bunu. Ben olsam gönderirim dedim yani. Hani bir fırsat varken, bir şey varken, yakalama ihtimali
Bütün sezonu kaybetmektense.
Evet.
varken başka bir hocayla, hocayla konuşulup bir reaksiyon alınamıyorsa yollar ayrılabilir dedim. Ve hatta bu yönetimde de bazen dillendirildi. Neyse şimdi oralara girmeyelim. Çünkü o zaman yalanlama geçerler. Yok böyle bir şey. Hocamızın hep arkasındaydık derler. Neyse ama bir kere şunu söyleyeyim. Bak şimdi bu süreç böyle başarı hikayeleri de başarısız hikayeleri de hep biz abartılarak yazıldığı için şu iki ayı şöyle özetleyelim. Yani gelinen noktayı unutmadan, yani Fenerbahçe'nin problemlerini unutmadan özetleyelim.
Evet.
Hiç dönecekmiş gibi durmayan bir Göztepe maçı. Hiç ilk yarıları itibariyle hiç dönecekmiş gibi durmayan bir Rize maçı. Buralar tuttu Fenerbahçe'yi aslında baktığın zaman yani.
Evet.
Şimdi
Nasıl bir maçtı o Rize maçı?
oralardan geldin. İçeride bir Anderlecht 3-0.
Hı hı.
Galatasaray maçı fena bir oyun yok. Yani benim çok beğendiğim değil ama fena bir oyun değil yani. En azından en zorlu rakibine deplasmanda iki tane net gol pozisyonum var. Pozisyon vermedim vesaire. Ama tekrar ediyorum.
Çok kolay değil Fenerbahçe'nin işi. Ligden bahsediyorum. Fenerbahçe'nin işi çok kolay değil. Halen çok kolay değil. Evet, Galatasaray Beşiktaş deplasmanına gidecek. Beşiktaş da Kadıköy'e gelecek.
Evet.
Galatasaray Trabzon'a gidecek. Evet.
Trabzon.
Fenerbahçe de Trabzon'u ağırlayacak. Geçen seneki tek mağlubiyeti Fenerbahçe'nin. Kadıköy'de Trabzon maçı <laughs> mesela. Yani o fikstür işi ya şu anda bir hava var. Bir kere onu söyleyeyim. Yani hani Metin'in anlattığı o negatif durumun tam tersi Fenerbahçe'de var.
Fenerbahçe'de var.
Ama yine söylüyorum, bana kalırsa çok kolay değil. Yani Fenerbahçe'nin, daha doğrusu şöyle düzelteyim. Galatasaray 4 puan 5 puan kaybedebilir. Ki kaybedecektir de muhtemelen. Fenerbahçe 11'de 11 çok zor bir şey yani. 11'de 11 ihtimali çok zayıf. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Çok kolay bir şey gibi gelmesin. Şimdi Galatasaray düşüşe geçecek. Biz yükselişe geçeceğiz. Evet ama Fenerbahçe de bir yerlerde bir zorluklar yaşayacak yani. Şimdi Beşiktaş ilk sezonki Beşiktaş değil, ilk devreki Beşiktaş değil, örnek vereyim.
Evet.
Yani orada yenildin mesela. Daha kötü bir Beşiktaş'a yenildin.
Yani. Evet.
Fenerbahçe de o zaman iyi değildi ama daha kötü bir Beşiktaş'a yenildin. Ya kısacası lig konusunda, buraya Rangers'ı oradan geçeceğim. Lig konusunda Fenerbahçe aynı sistemle devam etmeli ama bence bir numaralı mercek artık Avrupa olmalı. Çünkü ben daha önce de ifade ettim bunu. Rangers elenirse ve Bilbao çok kötü oldu yani Bilbao eşleşme. Ya ben bir tane gelmesin desem Bilbao gelmesin derdim.
Bilbao gelmesin.
Hem ev sahibi olması dolayısıyla hem de yani oynadık ve iyi takım olduğunu da biliyoruz.
Yıpratır. Elesen de çok yıpratır.
Yorar ve yani eleme ihtimalin açık konuşayım. Favori değil Fenerbahçe o turda.
Değil.
Yani geçerse Rangers. Ama ne olursa olsun. Bak son 8'i de veda etse Avrupa Ligi'ne. Fenerbahçe'nin önceliği Avrupa Ligi olması lazım. Ha Bilbao asla elenemez bir takım mı?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Roma'da iyi ritim yakaladı. Bak onu da söyleyeyim. Roma'da ivmede.
Ben yok ya.
Tam favori bence de Bilbao o eşleşmede de.
Yani şöyle Roma'yla kafa kafaya oynarız derim.
Ya Fenerbahçe Roma çıkarsa da şaşırmam. Ben evet. Aynı düşüncedeyim.
Ama Bilbao bence favori derim tur öncesinde. Ve Bilbao'yu da ben elenmeyecek bir takım olarak da görmüyorum. Açık konuşayım. Ama tekrar ediyorum, en zor çekilebilecek en zor kurallardan bir tanesi. Yani geçen yıl şeyi konuşuyorduk. Aston Villa Konferans Ligi'nde hatırlıyor musunuz?
Aynen. Çeyrek finalde mi işte elemişti?
Aston Villa keşke elense de çıkmasa da filan. Aston Villa kupayı alamadı ama. Olympiakos aldı. Fenerbahçe'nin elendi, Olympiakos aldı.
Olympiakos aldı.
Yani burada mesela o Aston Villa dominantlığında bir takım var mı bu yıl? Ya Tottenham çok kötü durumda.
Vallahi
United çok kötü durumda.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
konferans liginde daha zor.
Chelsea var orada.
Konferans ligi ama <laughs> konferans ligi daha zor
<laughs>
Bu gördüğümüz takımların, söylediği takımların işte Roma'sı, Bilbao'su, Tottenham'ı falan İş bu aşamaya geldikten sonra, son 8'e geldikten sonra ha diyor ben bu kupayı alırım.
yani. Bir de orada iki maç yani.
Tabii.
Ya Bilbao zaten
Bir bagaj.
Ha, hayır ev sahibi ligini, ligdeki kötü durumuyla oradaki performansı geceli gündüz kadar motivasyon fark eder yani tabii.
ev sahibi abi. Final orada. Tamam. Bir de İspanyol takımları müthiş oynuyor. İspanyol takımları müthiş oynuyor bu turnuva.
Tabii.
Mesela sen şu an Tottenham'da Galatasaray'da olduğu gibi grup aşamasında karşılaşsan dersin ki yani yene, ama eşleşmede son 8'de falan denk geldiği zaman onların
Evet.
Başka bir hikaye oluyor.
motivasyonu bambaşka bir şeye gidiyor.
Ya ama son 8 şöyle söyleyeyim. Son 8'den sonra da hani bunu daha önce ben hani o Benfica senesinde yaşamış 2013'te. Son 8'den sonra da herkesi yenebiliriz havası geliyor insana.
Her şey olur.
Tabii aslında
O
İster istemez geliyor.
söylemek istediğim bu. O son 8'den sonra bambaşka bir şey turnuva başlıyor.
evet. Ve Mourinho var elinde.
Evet.
Yani bu turnuvaları çok iyi oynayan bir hoca var.
Bu işi en iyi bilen. Hele iki maç olayını çok daha iyi yapıyor.
O yüzden de yani bence odak her şeye rağmen, puan farkı düşmüş olmasına rağmen bence en önemli odak Avrupa olması lazım Fenerbahçe için.
Sefercan, senin de fikrini merak ediyorum. Biraz.
Bu adam hep zirve oynamış Serie A'da. Paris Saint-Germain gibi bir takıma transfer olmuş oradan.
Evet.
Daha üste gitmiş yani. Şimdi Türkiye Ligi onun için çok şey bir lig olabilir. Nasıl söyleyeyim?
Yavan böyle
Yani bizim Suudi Arabistan Ligi'ne gibi bakışımız gibi bir bakışı olabilir.
Hedef değil yani.
Çok da normaldir bu yani. Ama hiç öyle değil havası. Ve burada çok mutlu olduğu söyleniyor. Yani Samandıra'dan hep böyle söyleniyor. Çok doğru yere geldim falan diyormuş.
Evet. Yıllardır Avrupa piyasasında olduğu için de sanki daha yaşlıymış gibi geliyor ama 29 yaşında yani.
Bir de şimdi bir de şeyi de yaşadı. Bir de şeyi de yaşadı. Yani Galatasaray maçı yaşadı. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe atmosferi dünyada çok az futbolcuya nasip olur. Yani işte bir Boca River'lar falan hani çok az futbolcuya nasip olur.
Evet.
Onu da yaşadı. O haz da onu mutlu etmiştir diye düşünüyorum. Yani muhtemelen alınır bonservisi. Fenerbahçe zaten yaz transfer döneminde inanılmaz bir çalışma içerisinde. Muhtemelen alınır. Yalnız Galatasaray alsaymış yani Cuesta, Skriniar, yani hakikaten onu ben her Skriniar'ı izlediğimde aklıma geliyor.
fark yaratmış.
Sanchez'le ikisini hayal edemiyorum. Yani inanılmaz bir ikili olurdu herhalde.